Merhabalar dostlar, arkadaşlar bu videomuzda BİST30 hisselerine piyasa değeri ve defter değeri olarak 3 yıllık ortalamana göre ucuz ve pahalı hisseleri hemen şöyle hızlıca bir göz atmaya çalışalım. Çok uzun bir video olmayacak. İlk önce arkadaşlar ucuzlardan başlayalım, sonra pahalılardan. Şimdi baktığımız zaman arkadaşlar grafik, daha doğrusu tablo bizim için ne ifade ediyor arkadaşlar. Şu sütunumuz gördüğünüz gibi piyasa defter değeri şu anki arkadaşlar. Neye göre? 9 Nisan 2024 tarihindeki piyasaya göre arkadaşlar. Petkim'in 0.98'miş arkadaşlar. Hissenin 3 yıllık ortalaması 1,73 piyasa değeri defter değeri oranı ve sektör arkadaşlar 2,23. Yani baktığımız zaman arkadaşlar hisse 3 yıllık ortalamasına göre oldukça ucuz, %44 ucuz. Sektöre göre arkadaşlar %56 ucuz gözüküyor. 3 yıllık arkadaşlar borsa 100 ortalamasına göre de %29 ucuz gözüküyor. Peki ortalama ne kadar ucuz veya pahalı? %43 olarak arkadaşlar ucuz olarak karşımızda gözüküyor. İkinci hissemiz arkadaşlar Ereğli. Ereğli'de bakın arkadaşlar hem sektör hem de kendi piyasa defter değerine göre son 3 yılına göre ucuz. Bir de borsa arkadaşlar BIST 100'e göre de ucuz gözüküyor. O da 142, yani Petkim, Ereğli, Turkcell, Şişe arkadaşlar. Baktığımız zaman Enka, Sabancı Holding, Tüpraş, ODAŞ, Türk Hava Yolları, Sasa arkadaşlar %1'den %43'e kadar ucuz gözüküyor. Şu anda neye göre? Stockcase Pro.com'un arkadaşlar 9 Nisan 2024 tarihli tablosuna göre. Peki buradan baktığımız zaman başka pahalı hisselerimiz hangisi arkadaşlar? Baktığımız zaman Kontrolmatik %585 arkadaşlar pahalı gözüküyor. Ki sektör ortalaması arkadaşlar baktığımız zaman kaçmış? Şöyle kontrol ediyorum arkadaşlar hemen. Sektör ortalaması arkadaşlar %41'miş. Hissenin arkadaşlar %41 daha pahalıymış sektör ortalamasına göre arkadaşlar, onu söyleyelim. Sektörün ortalaması 17.38 iken 3 yıllık ortalaması bunun arkadaşlar baktığımız zaman 19,68. Yani Kontrolmatik %585 daha pahalı gözüküyor. Bimaş %186, Kozal arkadaşlar %174, Astor %131, Gübre Fabrikası da %124 arkadaşlar ortalama ne kadar ucuz veya pahalı sorusunun cevabı olarak karşımıza çıktı. Hayırlısı olsun tabi arkadaşlar, bu %100 bir etken değildir. Baktığımız zaman arkadaşlar bu sadece göz ucunda bulunmamız gereken diğer etkenlerden, parametrelerden bir tanesi olarak değerlendirilebilir. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.